Karda açan çiçek gibi, çölde yağan yağmur gibi, sevincimsin, mutluluksun. Sana öyle hasretim ki, gülüm benim, gülüm benim derken sırada podyuma davet edeceğimiz yarışmacı Kardelen geliyor. Hoş geldin.
Hoş buldum. Tam ısınamamıştım. İkinci çıkmayı beklemiyordum.
Alev Ateş bugün yani bekletmeyelim dedik. Yormayalım kombinini. Seni yorarız, o ayrı da kombin yorulmasın.
Teşekkür ederim. Deniyorum, sıkıntı yok.
Değil mi? Kıyafetlerin böyle bir yorulma payı var sanki. Bütün gün aynı kıyafetle koşturunca ben genelde hani bir başka bir yere gideceksem hemen eve gidip bir daha bir üstümü değiştirip yeniden tazelenip güne tekrar başlama.
Ben de öyleyim kesinlikle. Kendimi iyi hissetmem lazım, evet.
Değil mi? Güne tekrar başlama ihtiyacı hissediyoruz.
Aynen öyle.
Peki, nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Bir tane krem markası var böyle işte vücut kremi vesaire. Bunun lansmanı var. Ben de baş editörüm.
Gene lansman. Allah'ım lansman.
<laughs> Ama ben ilk defa lansman dedim.
Bak, çıkarım kayıtlar.
Ben yemin ediyorum.
Emin misin?
Ha, ikinci defa olabilir. Hiç unutmuyorsunuz.
New York'ta gittim bir yer.
Bende B12 eksikliği var.
Olur mu? Çünkü alerjim var.
<laughs>
Lansman, davet, event. <laughs> Ya bu tip şeylere.
Ay evet doğru. Bu lansmanda da şey söylüyorum ama sürekli <laughs> kusura bakmayın. Bu kremin yeni bir serisi çıkıyor.
Organizasyon. Hı.
Bu da kırmızının 50 tonu diye bir hani işte paketleri falan hep kırmızı olacak. Ben de orada baş editörüm. Bir davet var işte. O davete gidiyorum.
Peki gel bakalım. Alev ateş atın bakalım.
Aa Mariam.
Maya.
Kardelen neden yaptın bunu? İlk gün bana verdikleri puanı hatırlamıyor musun?
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben bu kombini zaten öncesinde hazırlamıştım. Sen ilk gün onu giyince zaten şaşırdım ve düşük puan alınca aslında bugün dedim giysem mi giymesem mi senin ama bir tık tarzın farklıydı. Risk aldım biraz ama bilmiyorum.
Ya farklıydı ama ton farkına falan da laf yaptılar ya mesela var şu anda.
Ama kırmızının 50 tonu.
50 ton.
Neden yaptın?
<laughs> Kendini inandırmış, ikna ederken ben.
<laughs> Yani ki
Kendimi ikna ederken ben. <laughs> Evet.
Yani üzüldüm diyecek başka bir şey yok yani. Neyse.
Vaktim mi yoktu? Kombin mi yoktu?
Yo hayır, bu kombini giymek istiyordum aslında.
Israr ettin yani. Bir görelim dedin.
Bir görelim evet.
Boyumuzun ölçüsünü bir alalım dedin.
Aslında risk bu arada ama işte bilmiyorum.
Peki.
Sema.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim Kardelen'le şahsi bir problemim yok. Ama ben burada hani yorum yapmam lazım. Yani kendimi tutamıyorum.
Niye böyle bir...
Sonuçta buradaysam yorum yapmam lazım. O alınırmış, bu alınırmış demeyeceğim şimdi. Burada sonuçta manken de aramıyoruz, güzellik de aramıyoruz. Bir stil, tarz arıyoruz. Ve ben bunu Kardelen'de göremiyorum. Ve hani senin gibi bir yarışmacıyla nasıl burada yarışıyorum mesela? Onu düşünüyordum. Yani bu kızla mı yarışıyorum ben gerçekten diyorum.
Ben de sende göremiyorum. Ben de sende göremiyorum mesela.
Ben daha bitirmedim.
Şu an senin bir okulda olman gerekirken gelmişsin burada oturmuşsun öğretmen edasıyla.
Konuşuyorum.
Ben de sende göremiyorum.
Ne güzel bak konsept. Demek ki doğru yapmışım. Öğretmenim çünkü bu arada.
Duydum ya dışarıda duydum konseptini mesela ondan.
Tamam işte öğretmenim doğru yapmışım demek ki.
Zaten bu kombinle başka bir yere gidemezsin ki.
Zaten amacım o öğretmen olmak ya. Neyse benim sıram geldiğinde konuşursun ama doğru söylüyorsun.
Olabilir.
Ya demek ki doğru yapmışım, doğru bir şey yapmışım.
Ama sen de konuşuyorum ya şu an sıranı bekleyemiyorum maalesef.
Vücuduna göre giyindiğini düşünmüyorum. Buraya kaşları kötü geliyorsun. İyi değilsin.
O senin düşüncen.
Tamam ben kendi düşüncemi söylüyorum zaten.
Tamam o senin düşüncen diyorum.
Hemen böyle tırnaklarını çıkartma.
Benim düşüncem demiyorum zaten sana.
Bir müsaade et, tamamlasın.
Ben hiç beğenemedim Kardelen'i yani.
Teşekkürler.
Beğenmedim demeyi tercih ederseniz daha iyi olur.
Beğenmedim.
Nadia.
Öncelikle şey söylemek istiyorum. Söyledin ki Meryem bunu giymişti ama ben bunu önceden hazırlamıştım. Ama yine giydim. Yani biz de çok önceden hazır kombinlerimiz var ama yani yarışmacı ruhumuz olduğu için bakıyoruz ki beğenilmiyor bazı şeyler. Jüri bize söylüyor yanlış. Geceyle gidip onu değiştirip bir şeyler hazırlıyoruz ki yani yanlışlarımızı düzeltelim. Bir kere senin eğer yarışmacı ruhun olsa bunu yaparsın. Yani bu bahane değil önceden hazırla.
Şimdi Meryem'in giydiği ceket yanlış hatırlamıyorsam bir ceketle birlikte bunu kombinlemişti, bu kombini.
Meryem'in giydiği bence senin giydiğinden daha iyiydi.
Sonuçta renkler aynı olabilir ama bu zaten yani dünya stilinde olan bir şey. Kırmızı çorap bilmem ne. Ben bunu
Yani genel olarak yani bunu geçtim. Eğer sana söylüyorlar burada vücuduna göre giyinmiyorsun ve hala sen bunu dinlemeyip giyiyorsan sen o rekabet hissini kendinde bulamamışsın.
sonuçta bazı şeyleri ben alıp bunları uyguluyorsam zaten şu an mesela korse giymemi söylediler. Korse giydim örneğin. Onu diyorum zaten. Vücuduma göre giydiğimi de düşünüyorum.
Vücudunda hiçbir sıkıntı yok. Yanlış anlama benim lafımı.
Ben fiziğimi de çok beğeniyorum. Siz de o kadar yani vücuduma o kadar kötü laflar ediyorsunuz
Çok fiziğin güzel. Yok Kardelen
Asla öyle bir şey yok.
ki.
öyle algılama benim lafımı.
Hayır ama sanki böyle çok şişman bir insan gibiyim ben anlamadım
Vücut kötülemekle ilgili hiç
Yok yok öyle lafımı
ki.
kimseye böyle bir...
algılama. Ben hiç öyle bir şey demedim. Çok güzel bir
Hayır ben
Asla öyle bir şey yok.
vücudum var.
basenlerimin olduğunu çok iyi biliyorum.
Ama herkes vücuduna mesela benim bacak boyum kısa. Tamam mı? Kendi kusurumu söyleyeyim ki belki öyle algılamazsın benim lafımı. Ben mecburum bunu göz önünde bulunarak giymeme. Mecburum bunu. Yani onu belki başka bir şey giyecektim ama bunu çok duyduğum için <laughs> mecburum onu göz önünde bulun.
Değiştirmek durumunda kaldı.
Aynen.
Su.
Tinky Winky.
Böyle şeyde metroda gider gibi oturuyorsun.
Evet, evet, onun gibi oldu.
Çantanı sıkı sıkı sarılmışsın. Kafan böyle dalmış, kaçıncı durakta inecek, kaçtı gidiyor yani.
Yeni gelin gibi oturuyorum. Bekliyorum öyle şey gibi.
Heh. Söyle bakalım. Son yorum senden.
Şey,
Bu arada puanlarınızı yazabilirsiniz. Hemen çevirelim sonrasında.
Tinky Winky, Dipsy, La La, Po.
Ha.
Kime benzettiğimi anlamışsındır.
<laughs>
Öykü Hanım diyor ki bunu yapmaya
Teletubby,
Teletubbies.
çalışıyor.
Teletubby. Ama çok tatlı olmuşsun. Galiba bir arkadaşımız daha galiba denemişti kırmızı kıyafeti ama ona göre çok daha iyi olmuşsun.
Bunu mu? Ha, evet.
Hazır kombin gibi aslında bu kombin ama yine de güzel olmuşsun. Yine de Teletubby.
Teşekkür ederim.
<chuckles>
<laughs> Sağ ol.
Puanını da görelim bakalım nasıl yansıyacak.
Tamam. Yani çok çok iyi demiyorum.
Su, hemen puan.
Olsun.
Hemen.
Güzel dedim, bakalım kaç vereceksin. Hazırsan eğer 3.3 hiç fena değil. Bakalım jüriyle puan toplamı ne olacak? Bol şans diliyorum.
Gidiyorum o zaman.
Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Hoş geldin Kardelen.
Hoş buldum. <laughs>
Kardelen, ben bu yarışmada ilk defa bu adı duydum. Onun için biraz zorlanıyorum senin adını söylediğim zaman. Çiçek değil mi adı?
Evet, karda açan nadir bulunan bir çiçek.
Rengi neydi onun?
Beyaz.
Beyaz. Ama sen kırmızı çiçek gibi, gül gibisin bugün.
Evet. Evet, bugün kırmızı çiçek oldum.
Evet.
<laughs>
Kardelen, senin böyle bir tarzına girmeden önce sen de bir böyle bir yetenek görmek isterim. Çünkü sen de çok güzel kadınsın, <laughs> özgüvensin ve kesinlikle dans, şarkı, bir konsepte nerede gidiyorsun?
Nasıl bir yetenek? Şu an mı? Gittiğim yer mi? Ha bir tane krem çıkıyor. Lansmanı var. Kremlerin de yeni bir seri çıkarttıkları için Kırmızının 50 Tonu diye bir seri. Ay. <laughs> Bu seride işte ben de baş editör olarak oraya kırmızı giyerek gidiyorum.
Öncelikle elbiseni beğendim. Güzel bir elbise seçtin. Sen de vücudunda biraz tanıman lazım. Kıyafetleri giydin, kıyafetlerini vücuduna uygun giymenin gerekiyor. Kumsal tipler kadınları daha böyle basını dar gösterecek, çok geniş göstermeyecek şeyler seçmesi gerekiyor. Sen bugün tam tersi yaptın. Altındaki şeyde fırfırları oldukça kadar geniş gösterdi basını.
Doğru.
Bu kıyafet nasıl olabilirdi? Diz altı şeyde dar olacak. O fırfırlar belki omuzda bir detay gibi burada da olacak ve ya da hiç olmayacak. Yani senin vücudunda o kadar güzel ki ben hep söylüyorum kumsal saati böyle kadınlarındaki vücudunu çok seviyorum. Bacağının da şeyde biraz da böyle bir Üst kısmı genişlik var.
Hı hı, evet.
Ondan dolayı bu mikro mini artık elbiseler sen uzak durmalısın. Bak çok çok tehlikeli bir ve çok ideal bir boy, eteğin boyu. Çok az kişi burada onu giyebilir. Belki nerede o güzel bacaklı kızımız Pinar? Sen giyer misin canım?
Bu kadar kısa giyemem ben.
Ama giyebilirsin.
Bu arada <laughs> Güzide Hanım'ın boyu o kadar uzun ki yani bu elbiseyi o da giyemez
O da evet, bluz olur.
Ben onu tişört diye giyerim.
bence. Şurada kalır. <laughs>
Yani crop top diye giyerim ben onu.
Kadın bacak olur.
Evet bu arada.
<laughs> Pardon, çok özür dilerim İngilizceyle.
Yani o mikro boylar hakikaten çok az kişi giyebilir. Çok böyle zayıf olman gerekiyor. Çok minyon da olman gerekiyor.
Ya aslında bir de topuğum da bugün çok kısa. Hem tam böyle basmış olabilir.
İşte <laughs> topuk mesela ayakkabı deri seçim yanlış. Süet olacak.
Hmm.
Orası parlak olmayacak.
Evet.
Çoraplarını giydinse eğer derin göstermeyecek o opak çorap. Bak şimdi bir lansmana gidiyorsun ya, lansmanda teslim edeceksin bir markaya.
Evet.
Orada insanları seni çok gözün önüne olacaksın. Herkes seni bakacak.
Evet.
Onun için dedikodu konusu olabilirsin. Anladın mı? Yani çok dikkatli olman gerekiyor. O tarz şeylere kullanınca yani miniler, boylar, şeyler.
Doğru.
Vücudunda dikkatli ol. Dediğim gibi vücudunu tanıman lazım. 3.
Teşekkürler.
Kardelen.
Efendim.
Seçmelerden itibaren asla giymeyeceğim her şeyi giydin. <laughs> Fakat beğeniyorum.
<laughs> Evet.
Yani beğeniyorum. Şimdi arkadaşlarıma katılıyorum. Tekrar etmemeye çalışacağım. Ben elbiseyi çok beğendim ve sana çok yakıştırdım. Bu elbiseyi giymeye karar verdikten sonra bu bir dokunuş istiyor. Bunu ya götürecektin terziye, o hareketten bir tane daha ekletecektin.
Hmm.
Tek bir parça daha altından dönseydi eğer mükemmel duracaktı.
Aa, bu arada çanta ben de aldım.
Çantayı verme, verme, verme.
Ay.
Hayır yorum yapsın diye ve sonra tekrar
Keseceğim onu. Tamam, ver hadi ver.
Şuradan alam.
geri alsın.
Şuradan alırsan Kardelen.
Çünkü kombine tamamen şey
Çanta, bu kombinin çantası hiç değil.
Ben
Çünkü fırfır var, romantiksin. Burada eline kutu yok olacak bir çanta.
daha sade.
Küçücük. Zaten davetin sahibisin anladığım kadarıyla. Baş editörsün. Daveti sen yapıyorsun. Kırmızının 50 tonu dediğin için tamamen kırmızı giymen mükemmel olmuş.
hmm.
Eğer deseydin ki kırmızıyla ilgili bir lansman, o zaman siyah çorabı isterdim. Oradan da bir puanımı da alırdım. Ama alamıyorum çünkü kırmızı, farklı kırmızı tonları giymeye çalışmışsın. Çanta çok yanlış. O çanta sadece yazın Yazlık yerlerde, yazlık şehirlerde kullanılacak deniz kabuğu, şehirde de hiç olmayacak bir çanta. Ama bir tatil konseptinde, bir yaz konseptinde o çantayı tekrar görmek isterim çünkü çok beğendim, çok güzel.
Evet.
Böyle uçuş uçuş kıyafetlerin,
Evet.
Ya çanta çok güzel.
romantik şeyler.
Ben sadece hani zaten hareket hareket artık bunu herkes biliyor. Hani biz de biliyoruz, farkındayız.
Sade.
Sadece dedim ki acaba gold olduğu için biraz
Yine gold olmalıymış ama kutu bir gold çanta elinde.
şey yapar mı? Hmm,
Sadece bir küçük rujunu koyacaksın.
evet. Hı.
Valla ben seni dediğim gibi çok beğendim. Yani onun altına dediğim gibi bir sıra daha isterdim ama taytı giymen muazzam hareket. Bence bu taytı giydiğin zaman da bu bir davet olduğu için bu kısalık benim için de okey. Ben beğeniyorum. Topuğu azıcık daha yüksek olsa severdin.
Opak çorap, tay değil. A şey, şort mu? Şort mu?
İçindeki şortu çok beğendim.
Ha.
Onu sen kendin mi yaptırdın, var mıydı?
Yok, bu vardı zaten.
Vardı.
Evet.
Bu kısalık bunu ister, evet. Valla ben beğendim. Ben çok beğendim. Ben seni genel olarak beğeniyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yani sen kendine uygun tarzına, aurana, enerjine uygun giyiniyorsun.
Sadece vücudumu biraz daha basenleri göz önünde bulundurarak giyineceğim.
Evet, dikkatli olman lazım. Aynen.
Evet.
Yo, ben onu da beğeniyorum valla. Onu sahiplenmeni ve onunla barışık olmanı da beğeniyorum.
Yo, ben çok seviyorum zaten.
Çok güzel.
Ama işte <laughs> buraya uygun değil.
Vücuduna çok aslında.
Şimdi Kardelen, kırmızı bir kere sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ben de elbiseni çok beğendim. Ve çok güzel, daha önce de söylemiştim, İnanılmaz bir auran var. Yani içeri girdiğinde kendine baktırıyorsun.
İvana Bey, şu elbiseyi şöyle bir çeksene bak. Beline toplanmış, daha da kısalmış.
Aa,
Ama bence de
Senin
ben bunu aynada görsem direkt duramam.
bir şey söyleyeceğim.
ne yaparsak
Kalktığında yanındakine beni bir çek diyecektim. Bak eteğin yeri doğru yere gelecek şu anda.
Aşağıya mı diyorsun?
Bu kadar kısa değilmiş aslında o etek.
<laughs> Kopuyormuş.
Çek İvana, çek.
ne yaparsan olmuyor.
Heh.
Korseden dolayı büyük ihtimalle.
Şurada şu an düz duruyor değil mi?
Evet, çok iyi duruyor.
Elbise sana çok yakışmış. Ben çok yakıştırdım.
Teşekkür ederim.
Konseptine de bence de çok uygun. Yani çorap da gözümü rahatsız etmedi ama Nur'a şurada katılıyorum. Daha topuklu ayakkabı giyebilirdin ve çok daha güzel dururdu bacak boyun ve duruşun çok daha hoş dururdu diye düşünüyorum.
Evet.
Saçın çok güzel, makyajın çok güzel. Zaten yüzün o kadar güzel ki ne yapsan yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Bir tek hani etek boyu bir tık daha, yani belki bir fırfır daha olabilirdi, bir kat daha diye düşünüyorum.
Evet.
Vücudun bence çok güzel. Ben bu arada balık etli kadınları çok seviyorum. Mesela modellik yaptım, evet zayıftım falan. Belki şu an biraz da ben de hani balık etli olmaya <laughs> çalışıyorum az da olsa.
Şu an çok iyisiniz.
Çünkü çok bayılırım yani, çok severim. Sana da çok yakışıyor. Çantayı ben de çok beğenemedim. Daha böyle düz bir çanta tercih edebilirdin. Yine kutu gibi ya da ince bir üçgen kapağı olan bir çanta da çok şık olabilirdi. Ama genel anlamda beğendim seni. Çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
4 veriyorum.
Teşekkürler.
4 puan. Nasılsın? Korktuğun başına gelmedi galiba, değil mi?
İyiyim. Aslında orada biraz şey oldum ama jüriler beni topladı <laughs> sağ olsunlar.
Ha, 14.3 puanla 14.3.
14.3.
Yerine geçebilirsin.